Fela tadribu lillahil emsal. Sakın ha ey insanlar, Allah'a misaller getirmeyin. Allah'a örnekler getirmeye kalkışmayın. Çok enteresan bir ifade. Bakın inşallah biraz ağır ağır söyleyeyim. Ey insanlar, Allah'a örnekler getirmeye, Allah'a örnekler bulmaya kalkışmayın. Allah'a denk misaller bulmaya kalkışmayın. Nasıl? İnsanlar diyorlar ki efendim bir müdürden bitecek bir işimiz var. O müdüre yaklaşabilmek için o müdürün sevdiği, saydığı, beğendiği, korktuğu, saygı duyduğu insanları aracı olarak kullanıyoruz da Allah'a yaklaşabilmek için de Allah'ın rızasını kazanabilmek için de bir kısım aracılar kullansak ne olur? Yani bir kısım insanların eteğinden yapışsak, tevbemizi onlara yapsak, kulluğumuzu onlara yapsak, onlar aracılığıyla Rabbimize yaklaşmaya, Rabbimizin rızasını kazanmaya çalışsak olmaz mı? Olmaz diyor Allah. Allah'a misaller getirmeyin. Allah'a örnekler bulmayın. Allah kimseye benzemez ki. O müdürü Allah'a niye örnek getiriyorsunuz? Allah'ı müdür gibi niye kabullenmeye kalkıyorsunuz? Çünkü o müdüre tamam sevdikleriyle, korktuklarıyla torpil yaptırabilir, o müdüre yaklaşabilirsiniz ama çünkü o müdürün zaafları vardır, sevdikleri vardır, hatırından çıkamayacakları vardır, korktukları vardır, beğendikleri vardır, üzerinde hatırı olanlar, minnet duydukları vardır. Peki Allah'ı nasıl o müdüre benzetebilirsiniz? Allah kimden korkar da, Allah kime minnet duyar da, Allah'ın üzerinde kimin etkisi ve yetkisi var da, Allah kimden çekinir de? Yapmayın öyle. Allah'a misaller getirmeye, örnekler bulmaya kalkışmayın. Olmadı, oturmadı bu örnek. Hiç de hoş olmadı. Mekke müşrikleri de aynı şeyi söylemiyorlar mıydı? Putlara tapınıyorlar. Müslümanlar onları yargılayıp sorguladıkları zaman, ya kim bu putlar, neci bunlar? Bunlar gerçekten Tanrı mı? Bunlara nasıl tapınıyorsunuz? Bunlara nasıl dua ediyorsunuz? Bunlara nasıl kurbanlar takdim ediyorsunuz dendiği zaman, bakın Kur'an'da Allah anlatıyor. Mekke müşrikleri şöyle diyorlarmış. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Ya biz bu putlara Allah diye tapınmıyoruz ki. Biz bunların Tanrı olmadığını biliyoruz. Biz Allah'ı biliyoruz. Biz Allah'a iman ediyoruz. Ama Allah çok yüce bir varlık olduğu için, direkt ona dua etme imkanımız olmadığı için, direkt onunla iletişim kurma imkanımız olmadığı için, direkt ona ibadet etme imkanımız olmadığı için bu putları Allah'la kendi aramızda aracı kabul ediyoruz.
Bunların rızasını kazanmakla Allah'ın rızasını kazandığımıza inanıyoruz. Bunlara yaptığımız dualar ve kullukları Allah'a yapmış kabul ediyoruz. Bunlar bizim ibadetlerimizi, kulluklarımızı, tevbelerimizi Allah'a sunuyorlar. Kabul ya da red Allah'tan bize cevabı bunlar getiriyorlar. Bunlar aracıdır diyorlardı. Biz de öyle yapmayalım. Allah'la kendi aramıza bir kısım kulları, bir kısım acizleri sokup da müdüre benzetmeyelim Allah'ı, amire benzetmeyelim Allah'ı.